Ülkeyi bitirdiler yani abi. yirmi yıldır baştalar. yirmi yıldır bunları seçiyorlar.
Ha, neyin peşindesiniz siz ya?
Abi ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Neyin peşindesin?
Ne oldu?
Neyin peşindesin?
Sen neyin peşinde?
Ha?
Ben mi?
Lan sen konuşma.
Yürü.
Sen yürü git.
Yürü.
Bak Üsküdarlıyım ha.
Tamam.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Akıllı olun lan.
Şu an gö- görüntü çok hoş bir görüntü değil.
Sizin görüntünüz ne? Kimden izin aldın?
Ne? Ben gazeteciyim.
Sen kimsin? Ne gazeteci, göster kimliğini.
Niye gösteriyorum ben sana? Sen kimsin?
He, sen YouTuber'sın.
Gösteririm. Gideceğim mi buradan tıpış tıpış?
Hadi bırak. Bırak bu işleri.
Gösterirsem gideceğim mi?
Gitmeyeceğim. Bu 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 röportajı yapmaya hakkın yok.
Tamam, göstermiyorum o zaman. Var, gazeteciyim
Hiçbir şey
Var abi
abi.
yok.
var.
Gazeteci falan değilsin sen.
Hak hukuk var, adalet var bu ülkede, merak etme.
Sen var ya papucumun gazetecisisin.
Bunlar bilmez. Hadi abi, hadi abi.
Yürü.
Yürü.
Tamam abi, devam et hadi.
Lan sen konuşma bak, seni alırım ayağımın altına.
Hadi hadi. Hadi.
Lan elini çek.
Abicim tamam, tamam. Ne bağırıyorsun abicim?
Çek elini.
Kavga olmasın diye araya giriyorum.
Çek elini. Sen kimsin lan bana gürültü?
Gazeteci adam, gazeteci.
Sen de, sen de.
Sen kimsin lan?
Hayırdır lan?
Tamam, tamam.
Hayırdır?
Lan mı?
Ne oluyor ya?
Kime lan lan? Kime lan?
Gençler gidin, tamam gidin ya.
Bak çağırırım şimdi ha.
Gidin.
Sen kimsin lan?
Abicim tamam.
Ha kimsiniz lan siz?
Abi gitsene ya. Tamam.
Sussana değil.
Ben onları tamam, siz de gidin abi.
Kapat lan şunu.
Gençler hadi.
Kavgaya ne gerek var?
Yürü.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bırakın bu işleri.
Abi.
Ya bırak. Sen kime lan yürüyorsun? Sen
Kavgaya ne gerek var
Abi.
sen kim?
diyorum.
Sen kimin üstüne?
Oğlum gidin.
Kavgaya ne gerek var?
Tamam tamam gençler gidin ya.
Kapat sen de artık.
Ya kapatmayla ne alakası?
Herkes birbirine giriyor kardeşim. Hep giriyoruz burada, herkes diyor.
A
Kimin üstüne yürüyorsun?
Her amına kim
dayı lan.
Sen gel lan.
gelirse başına gelsin amına koyayım.
Yürü lan.
Çocuğun yaşına bak.
Amcıklar.
Tamam hadi boş ver.
Millet.